Efendim merhabalar. Ülke gündemine şöyle bir baktığımızda yamalı bir bohça görüyorum. Dış politikada, içeride, yargı, muhalefetin uğradığı yoğun baskı, medyanın hali, atılan başlıklar, manşetler. Şimdi bu adamlar imparatorluk varisi olduklarını iddia ederek siyaset yapıyorlar. Bin yıllık devlet geleneğinden bahsediyorlar. Size çok samimi söylüyorum. Komünizm sonrası ilk defa devlet sahibi olan yarı otokratik rejimlerin bile gündemi, devlet işleyişi, yargı işleyişi birçoğunda bizden çok çok daha iyi bir konumda. Dışarıdan bakıldığında takip edilen bir karikatüre, bir mizah dergisine, bir komedi filmine benziyor. Yani hiyerarşik yapılanmasını tamamlamış bir modern devlet, aktörlerin söylemleri hukukun içinde kişilikli, hatta elegant, bunlara rastlamak neredeyse imkansız. Bunları baş, söyleyerek yorumuma başlamak istedim. Amerika'dan başlayacağım. Trump'ın daha tokalaşmadan abat olduğunu söyleyebiliriz. Boeing'ler, vergi indirimleri, çok ucuza satılacak olan Amerika işte arabaları Türkiye'de. Son olarak buna ne eklendi? BOTAŞ bugün bir anlaşma yaptı. Doğalgazı Amerika'dan alacağız. yirmi yıllığına yetmiş milyar metreküplük bir anlaşma yapıldı. Tabii ki Türkiye yanı başındaki ülkelerden, Azerbaycan'dan, Kazakistan'dan, diğerlerini saymayayım, tartışma konusu olabilir. Çok daha uyguna ve ucuza bunları elde etme şansı varken Erdoğan'ın Trump karşısında elini güçlendirebilecek ne varsa sıkı bir çalışma yapmışlar. üçe beşe bakmayın. Ne varsa kasada Trump'ın önüne koyun. Bunun adını siyasi bir rüşvet olarak koyabiliriz. İçeride yol haritasını belirledi. Geri dönme ihtimalini olmadığını bize dün ve bugün bir kere daha gösterdi. Yarın yapacağı görüşmede otoriterleşme yol haritasını anlatıp Trump'tan destek isteyecekler ve onlar için çok büyük bir şans olduğunu, ışığı daha Amerika seçimleri yapılırken görmüşlerdi ve T R T muhabirlerini Amerika'ya göndererek orada yaşayan Türk seçmenin Trump'a oy vermesi için lobi ve haber faaliyetlerinde bulunmuşlardı. Tabii bunlar olurken Amerika Dışişleri Bakanı Rubio'ya bir soru sordular. Dediler ki Erdoğan Gazze hakkında bazı eleştirel ifadelerde kullandı. Ben daha önce Türkiye Cumhurbaşkanı'na bu kadar ağır hakaret edildiğini açıktan, bu kadar aşağılandığını farklı bir yerde görmedim. Ne dışişlerinden cevabi bir yanıt geldi, ne Erdoğan'ın danışmanlarından bir tweet.
Bir tweet içindeki hafif hakaretvari şeylerden dolayı gençlerin hayatını karartan, hayatını çürüten, onları mahkemelerde süründüren, binlerce insana dava açan Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Rubio'nun bu açıklamasını duymadı bile. Duymadı, işitmediler, görmediler. Dediler ki, yanıt olarak şöyle bir şey söylemiş, kaçıranlar için söyleyeyim. Türkiye dahil herkes Gazze'ye müdahil olmamız için yalvarıyor. Günün sonunda bir şey istediklerinde Beyaz Saray'a geliyorlar. Erdoğan da bu hafta geliyor. Başkanın elini sıka, sıkmam için beş dakika verir misiniz diyorlar. Bu bir diplomatik dil değil. Zaten size şöyle bir şey söylemiştim Trump seçildiğinde. Muhtemelen Trump'ın kabinesindeki en aklı başında adam Trump. Gerileri, diğeri kalanlar alayı bir tahtası eksik, başıboş adamlar. Böyle bir açıklama karşısında sessiz kalan adamların, yani ırgata bağırıp dönüp paşanın karşısında kuzu olan adamların fotoğrafı içimi acıtıyor. Müslüman liderlerle bir Orta Doğu zirvesi yaptı Trump. Erdoğan'ı da yanına oturttuğu için bu bile haber oldu, ne kadar büyük onur diye. Nedir bu toplantı? Bu toplantının özeti şudur arkadaşlar. O Müslüman liderler kalkmışlar, Birleşmiş Milletler toplantıları için Amerika'ya gitmişler. Geriye döndüklerinde onlara sorulacak, ne yaptınız Gazze için? İşte o kare verildi. Bakın çalıştık. Yani Müslüman liderler iç politikadaki İslamcılar muhalefet etmesin diye önlerine koyulmuş bir enstrümandan başka bir şey değil. Trump, yani Gazze Savaşı'nı ve işgalini sonuna kadar destekleyen Trump o toplantıda diyor ki tabii ki öyle şey olur mu canım, bu savaş bir an önce bitmeli. Erdoğan da Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde Gazze soykırımını dillendiren bir konuşma yaptı. Ve bu konuşmadan sonra şunu söyledi. Bu konuda, yani Gazze'nin özgürlüğü için mücadele eden herkesi destekliyorum dedi. Çok güzel bir tweet okudum. Mustafa Yeneroğlu, Deva Partisi'nden ayrılan bağımsız bir milletvekili, Avrupa geçmişi olan da bir milletvekili, hukukçu. Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı B M kürsüsünden böyle bir konuşma yaptın ama Türkiye'de Filistin dayanışma eylemlerine katıldıkları için iki yüz kırk beş kişi hakkında adli süreç devam ediyor. Bir kısmı hala cezaevinde. Arkadaşlar bu kadar ciddi bir katliam yapılırken, bu kadar ciddi bir soykırım yapılırken tüm dünyada bu Filistin üstünden politika yapmak, onu iç politikada kullanmak insanın kanını donduruyor. Gerçekte hiç kimse hiçbir şey yapmıyor. Ağır çekimde bir katliam izliyoruz. Gelen görüntüler, rakamlar, sayılar, Netanyahu'nun gelecek planları hem ürpertici hem de hepimizi insanlığından utandırması gereken acı gerçekler. Ankara'da bugün Mansur Yavaş enteresan bir çıkış yaptı. Neden enteresan dedim? Şundan dolayı.
Biz burada yalvarıp duruyoruz. Ya kardeşim, doksan beş tane Melih Gökçek dosyası var. Bunun hakkında takipsizlik kararı verilmiş bilirkişiler ve hiçbirinde dava açılmamış. Tamam, çok güzel. Hiçbir şey yapamıyorsan bir tane YouTube kanalı açarsın. üç beş kuruş verirsin birilerine, bu dosyaların içeriklerini görsele çevirirsin ve Melih Gökçek'in sana dava aç- açmasını sağlarsın. Bugüne kadar detaylı bir şekilde deşifre edilmemiş ya da bizim gözümüze sokulmamış. Belki de deşifre edilmiştir. Enteresan bir şekilde şunu görmemiz gerekiyor. Otoriterleşme tam gaz devam edecek. Evet, C H P'ye kayyum atayamadılar. Bu çok önemli bir dönüm noktasıydı. Ama Erdoğan ve çevresindekiler artık geri dönme ihtimalleri yok. Hiç kimse en ufak bir hesap hatası yapmasın ve umutlanmasın. Bu kadar yolu yaraladıktan sonra hadi geriye dönelim denilebilecek bir şey değil bu. Ha, benim için C H P kurultayından da geri dönmeleri imkansızdı. Neden geri döndüler sorusuna dün size bir yanıt vermeye çalıştım. Yani bu NATO'nun kaldıramayacağı kadar ağır bir otoriterleşme olabilir. NATO üyeliği için demokrasi ve çok partili sistem hayat şart. Türkiye tek partili hayattan çok partili hayata geçme nedeni NATO'ya girebilmek. Onun için herkes hesabını buna göre yapması gerekiyor. Ne yapılacaksa Türkiye'de bir kere bir ölçü birimimiz var. Melih Gökçek ve yakın çevresi yargılanıp içeriye tıkılmadığı sürece bizlerin hiçbirimizin C H P'li belediyelerin yolsuzluk yaptığına inanmamız ve Türkiye'de bağımsız bir yargının işlediğine kanaat getirmemiz imkansız. Bir ölçü birimi olarak Melih Gökçek'in demir parmaklıklar arasına gönderilmesini bir yere koymamız gerekiyor. Türkiye'de rejim değişirse er geç bu olacak. Melih Gökçek öyle gevrek gevrek sırıtarak çaldığı kamu, kamu projelerinden çaldığı paraları üstüne yatamayacak. Bugün sadece bir örnek vereceğim. Şimdi konserlerden dolayı tutuklama yapıyorlar ya Ankara'da. Bir gong çalması için yurt dışından bir manken getirmiş ve kırk bir milyon T L ödeme yapmış bu mankene. Mansur Yavaş'ın açıklamaları oldukça sert, hiddetliydi. Belki de Mansur Yavaş'ı hiç hayatında bu kadar sert görmedik. Ama şunu da söylememiz gerekiyor. Ankara'ya yürütülen dosya hakkındaki bilirkişileri deşifre ettiler bugün. beş kişiden dört tanesi zaten devlet memuru. Devlet memurundan bilirkişi yaparsan o da devletin istediği gibi rapor yazar. Yani Ankara'daki dosyanın ne kadar boş olduğunu sadece bu bilirkişilerden bile anlayabilirsiniz. Son lafımız, Kılıçdaroğlu ve çetesine yönelik. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Kongresi'ni yaparken kongreyi bastılar. Kongrenin yapılamayacağını bir yerlerden yine bir mahkeme kararı bulup getirmişler. Y S K ki bizi şaşırtmaya devam eden kurumların başında geliyor. Çıktı kongrenin yapılabileceğini, işte Kılıçdaroğlu ve çetesinin saçmaladığını, hukuku ve anayasayı bilmediklerini deklare etti. Burada neden kızarak, sinirlenerek söylüyoruz bunları? Şundan dolayı. Kongre demokratik bir enstrüman arkadaşlar. Kendine güveniyorsan çıkar aday olursun. Hiçbir kongrede şu anda partiyi amudi olarak uçuşa geçiren aktörlerin önüne çıkıp aday olmuyorlar. Ama her kongreye gölge düşürmek için, C H P içinde kavga gürültü var fotoğrafı verebilmek için hemen oraya damlıyorlar. Bu çok çok çirkin, kaldırılamayacak kadar çirkin bir fotoğraf. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ihraç sürecini hızlandırması gerektiğine inanıyorum. Bu adamlara daha fazla tahammülümüz kalmadı. Yarın Erdoğan, Erdoğan tarihinin, kendi şahsi tarihinin en önemli görüşmesini yapacak. Belki de ilk defa heyecanlanacak. Çünkü Türkiye'nin kaderini, yani Erdoğan'ın çizdiği otokratikleşme haritasını Washington'a onaylatmaya çalışacağını düşünüyorum. Bakalım Trump dönüşü nasıl bir Erdoğan göreceğiz? Türkiye'de neler olacak? Hep birlikte takip etmeye çalışacağız. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.